Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu arpa şehriyeli bir büryan tarifim var. Gelelim şimdi tarife. Öncelikle tavuk butları üzerine bolca su ekleyerek haşlamaya bırakıyoruz. Haşlanırken bir yandan bir adet soğanı, iki adet yeşil biberi yemeklik doğrayıp sıvı yağda kavurmaya başlıyorum. Kavrulunca üzerine arpa şehriyeleri koyup kavurmaya devam ediyorum. Arpa şehriyeler renk değiştirmeye başlayınca iki adet domates püresi veya bir yemek kaşığı salçayı ekliyorum. Ardından baharat olarak kuru nane, kuru reyhan, pul biber, karabiber ve tuz ekliyorum. Şehriyelerle birlikte biraz kavurduktan sonra altını kapatıyorum. Fırın kabının altını bolca tereyağı ile yağlayın. Hazırladığınız şehriyeli harcı üzerine ekleyin. Ardından haşlanan tavuk butları üzerine dizmeye başlayın. Ben aralara arpacık soğan ve yeşil biberi bolca ekledim. Bu da inanılmaz güzel lezzet katıyor. Ayrıca yemeği yaparken mutlaka kuru naneyi bolca kullanmanızı öneriyorum. Çünkü yemeğin asıl lezzeti aslında kuru naneden geliyor. Biberleri dizdim. Ardından ayırdığım tavuk suyunu üzerine dökmeye başlayacağım. Tavuk suyunu üzerine geçecek kadar döküyoruz ve yemeğimi yüz seksen derecelik fırında tavuklar pişip kızarana kadar bekletiyorum. Sıcak tüketmenizi öneriyorum. İnanılmaz güzel lezzetli bir büryan tarifi. Sizleri blog adresim et kahvenintutkusu, Instagram adresim et kahvenin tutkusuna bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Teşekkürlerle.